Selam ben Deniz. Bugün sizlerle birlikte Death Park'ın birinci bölümüyle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, yeni serimizin birinci bölümü ve sizlerden bir şey isteyeceğim. 1 mi 2 mi? Yorumlara yazın. Bakın birinci palyaço böyle ve ikinci palyaço böyle. Hangisini daha güzel yorumlara yazmayı unutmayın ve oyunumuza geçelim. Tamam, şimdi uyanıyoruz. Bu arada oyun sizi de sarar. Böyle geliyoruz, geliyoruz. Kalktık işte, uyan işte. Göz falan kırpma sahnelere. Burada YouTuber'ların isimleri var. Deniz oyunda yazıyor mu? Aa, Gamers Türk. Bakın Türk yazıyor şurada, görüyor musunuz mu? Neyse, çok da önemli değil. Kız kardeşinin odasını kontrol et diyor. Tamam. Bakın bu Lily's Room. Görünüşe göre kapıyı içeriden kilitle. Tamam. Şuradaki kapıyı kullanacağız galiba. Evet. Ebeveynlerin odasını keşfedin. Keşfedin dediğine göre. Fotoğrafı gösteriyor. <laughs> Şifreyi gösteriyor. Kesin kasanın şifresi o fotoğraf lan. 12 11 89 12 11 89 12 11 89. Ya balon geliyor. Oo, Pennywise'ın balonu. Bu arada It filmini izlediniz mi? O filmi desek daha mantıklı olur. Şimdi başka bir evrene gittim galiba. Ben çünkü öyle bir yerden görmüştüm. Balona tıklayınca başka bir evrene gidiyoruz. Hayal dünyasını... Evet. Kardeşinizin odasının ikinci kapı bu galiba. Lan? Evet, öğrendim. Oğlum animasyonlar çok güzel. Oo, aklını çalmış. Yakında onu sonsuza kadar yok edeceğim ve dünyanıza çıkacağım. Ha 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 ha. Ve vücudu ilaçsız uzun sürmeyecek. Uzun sürmeyecek, ne çeviri hatası gördüm. Bu arada kalite çok iyiymiş. Orta kalitede oynamama rağmen aşırı kaliteli bir görüntü var ortada. O yüzden beni durdurmaya çalışma öyle. Yakında görüşürüz. See you. Bakalım neler olacak. Şimdi evden çıkıp Lily için yardım istemelisin. Lily'nin odasında sen kardeşimi öldürdün ve bu arada ilk oyunda onun kardeşini öldürüyoruz. Böyle bir şeyler oluyor herhalde. Palyaço. Palyaço. Bu arada paylan neyle sanıyordum ben onu. Meğer palyaçoymuş. Aşağı kat kapı. Iy, bu ne lan? Iy, çok garip gözüküyor. İnsan kusası geliyor. Galiba balona tıklayacağız. Evet, başka bir evrende gidiyoruz aşağıya. Bakalım neler olacak. Tamam, mermimiz sınırsız değil galiba. 6, evet. Hayır ya, of ya. Yanlış bir şey yaptım, lanet olsun. Yine yanlış bir şey yaptım. Kapının mandalını açacaktım galiba. Evet, şu anda geldim arkadaşlar. Arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada ne diyor? Kız kardeşinin odasındakinin kapısındaki mandalı aç. Ve tıkırt diye açtık. Şimdi kapıyı açtık. Tamam, şimdi gidip başka evrene gidebiliriz. Çok güzel gözüküyor. Demogorgon'un evreni gibi. Yani şey gibi. Tepe taklak.
Bu arada cidden yeni serinin şerefine like patlaması bekliyorum. Aa, Lily burada. Onu uyandıramıyorum. Lily dayan, zaten yardım için geliyorum. Gidiyorum. Tamam. Train. Train, train, train. Ve eve gidiyoruz. Kentin ortasında hastaneye falan girdiğimizde ikinci bölüme saklayacağım oraları. Anladınız. Birinci kata inmenin yolunu bulun. Lily'ye yardım bulmak için evden çıkın. Charlie kapıyı kilitledim. Şehirde tuhaf bir şeyler oluyor. Sanırım bazı tüyler ürpertici yaratıklar gördüm. Acil olarak askeri üsse çağrıldım. Lily ile evde kal. En kısa zamanda döneceğim baba. Babamız askeri üste çalışıyormuş. Bunu anlamış olduk. Şimdi ne yapacağız? Burada materyal olsa gerek. Aha bir şey parlıyordu galiba. Dur, nerede? Bu tamam. El feneri. El feneriyle ne yapacağız? Şuraya mı açacağız? Bu ne? Tuvalet burası. Oo güzelmiş animasyon. Buraya mı açacağız? Evet, buraya açacağız galiba. Ve yine bir balon gelecek. Balon, evet balon. Geç şuraya. Şimdi o balona tıklasak mı tıklamasak mı? Tıklasak mı? Bam. Tamam, tıklayacakmışız. Bakalım seri beğenilir mi? Ve ne oldu şimdi? Ha, kapı açıldı. Bakın başka evrende bizim gerçek evrenimizde olmayan şeyler bu evrende oluyor. Yani tam tersi oluyor her şey. Lily diğer evrende yok ama bu evrende var. Ama uyanamıyor işte. Altıgen anahtar. Altıgen anahtar ne lan? Şuraya gireceğim ilk önce. Dede. Dedenin odası. Dedemiz, babamız asker bu arada. Oyun çok kasıyor şu başka dünyaya gidince. Ha, buraya açacağız. Tamam. Tamam. Açıl. Eğil. Açıl. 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 Tıkır, tamam. Bu ne? Langırt mı oynayacağız? <laughs> Bir şey yazıyor. 8 yazıyor. Aa, oynatabiliyoruz. Tamam. Şifre çözeceğiz. 3 var burada. Bayağı belli çünkü. 3. Burada ne var? Tahmin edelim. Edemem, 4 var. Tamam, 4. Buradaki de ne? Ve şifreyi sakın unutmayın gençler. İşimize yarayacak. Tır herhalde. Tamam. 38 45. 38 45. Bir şey mi yanlış? 38 45. Ah, şurası yanlış. Her şey doğru gibi gözüküyor. Evet tamam. 38 45. Şimdi kasa var, kasa var, kasa var. Bunu açacağız, bunu açacağız. Çok eminim. Çok eminim, çok eminim. Çabuk başka evrene gidelim. Bakalım orası açılacak mı? Orası açılırsa efsane olur. Bu arada çok mutluyum arkadaşlar. Bu YouTube falan izlenmeler çok hoşuma gidiyor gerçekten. Dislike sayıları da azaldı. Şifre kaçtı oğlum?
Şimdi şurada bir kaydedelim oyunu. Tamam, oyunumuz kaydedildi gördüğünüz gibi. Yani hep buradan başlayacağız mesela. Burada bitirseydim videoyu. Ama ben bir aşağı ineceğim. Sonra şehre çıkacağım. Orada videoyu bitireceğim işte. Orası da ikinci bölüme gidecek. Kapalı. Yine mi başka bir evrene gideceğim ya? Tövbe ya. Bu arada kaç bölüm sürer sizce? Bakın ikinci bölümü atacağım. Hatırlarsanız Into the Dead diye bir seri yapmıştım, görüyorsunuz. O seriyi yarıda bırakmak zorunda kalmıştım. Çünkü depolama alanım bitmişti. Ama şimdi de bitmez. Çünkü fazla şey indirmiyorum telefonuma. Sadece YouTube için olan şeyleri indiriyorum. Abartmıyorum. Oyun falan yüklemiyorum kendi eğlencem için. Hep YouTube için indiriyorum. Siz de bir like atsanız, abone olsanız çok hoş olmaz mı yani? Bu arada bu ne lan? Ne oluyor lan? Bug'a mı girdim? Bug'a mı? Eğilsem? Bug'a girdik be. Bug'a girdik.
24 hours later.
Umuyorum. Zaten şehre inip videoyu bitireceğim. Oyunu beğenirseniz birini de çekerim. 2 ile başlayıp biri çekmek mi? Biraz saçma bir şey olur. Şimdi tamam. Başka kapı açılsın. Durun, tamam, kapı açılsın. Aa, balon pat. Lan ne oluyor? Ben anlamadım. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Kapıya mı koşacağım? Kapı kapalı. Doğru balonu bulun. Tamam, balonu bulun. Bu ne lan? Kapının önüne koymuşlar. Eğer tekrardan beni babamın ofisinde başlatırsa şu kamerayı kırmam. Tabii ki de kırmam. Bu benim güzel video facecam'im, kırmam. Facecam de değil, tablet. Ya lanet olsun bu iş. O kadar hızlı gideceğim ki şimdi. Hiç oyalanmayacağım ya. Hadi hadi hadi. Oyunun eğlencesi kaçtı hadi. Çek diyorsunuz hep. Çekeceğiz. Ha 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 ha. İşte buradasın evlat. Bunu izledik, geçelim o yüzden. Bu 10. Kapının önüne falan yaklaşmayacağım fazla. Doğru balonun ben mutfakta olacağını düşünüyorum. Su değildir, oyun budur. Başka bir oranı. Lan! Lan! İşte bu, tek attık. Tek attık bu arada. Tamam, dışarı çıkıyoruz şimdi. Lili'ye yardım olmak için evden çıkın. Tamam. Nasıl ya? Babasının kasası nerede? Here you are kid.
Ha. Tamam. Tamam tamam. Tamam bulduk tamam. Git çıkıyoruz şimdi. Bakın burası direkt oda olmuş. Neyse önemi yok. Nerede çıkış? Ve tamam çıktık. Evet arkadaşlar devamını ikinci bölüme saklayacağım. Eğer bu bölümü beğenirseniz devamı kesinlikle gelecek. Evet arkadaşlar ve şehre geldik, gördüğünüz gibi daha eğlenceli şeyler olacak. Bir sürü bulmacalar çözeceğiz, oyunlar oynayacağız. Şöyle bir mermi harcayalım. Tamam arkadaşlar kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Seviliyorsunuz. Bay bay.